Söylendiği gibi arşa asılan ve hiçbir günahın silemediği bir zikir. Birinci zikir Subhanallahi ve bihamdi. Allahü Teala'yı tesbih ederim ve ona hamd ederim. Zaman sayısı güneş doğmadan ve güneş batmadan 100 kere. Faziletleri. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim güneş doğmadan 100 kere ve güneş batmadan önce 100 kere. Yukarıdaki birinci zikri derse bu zikir 100 deve kurban etmekten daha üstün olur. İkinci zikir Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azimi estağfirullah. Allah'ı tesbih ederim, ona hamd ederim. Büyük olan Allah'ı tesbih ederim. Allah'ı Teala'dan mağfiret dilerim. Zaman sayısı imsak vaktinden sonra. Sabah namazını kılıncaya kadar 100 kere. Faziletleri. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Ya Resulullah, dünya benden yüz çevirdi ve elimdeki mal azaldı" diye şikayette bulununca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona "Sen meleklerin duası ve mahlukatın tesbihinden neredesin? Bütün mahlukat onunla rızıklanıyorlar. Niçin bu tesbihi okumuyorsun?" buyurdu. O zaman adam "Ya Resulullah, o tesbih nedir?" dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Fecrin doğuşundan, imsak vaktinden sabah namazını kılıncaya kadar 100 kere yukarıdaki ikinci zikri de ki, dünya boyun eğerek alçak bir şekilde sana gelsin. Böyle dersen Allah Azze ve Celle söylediğin her kelimeye karşılık bir melek yaratır. İşte o melek kıyamet gününe kadar Allahu Teala'yı tesbih eder ve onun sevabı sana ait olur. Üçüncü zikir Subhanallahi ve bihamdihi Estağfirullahe ve etubu ileyh. Allah'ı tesbih ederim ve ona hamd ederim. Allahu Teala'dan mağfiret dilerim ve ona tevbe ederim. Herhangi bir zaman sayı yok. En az bir kere. Faziletleri. İbni Abbas radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yukarıdaki üçüncü zikir sözleri var ya, kim bunları söylerse o sözler söylediği gibi yazılır. Sonra arşa asılır. Sahibinin yaptığı hiçbir günah onu silemez. Ta ki kıyamet günü Allah'a kavuştuğunda o sözler söylediği gibi mühürlenmiş vaziyette değişmemiştir. Dördüncü zikir. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azimi. Estağfirullahe ve etubu ileyh. Allah'ı tesbih ederim ve ona hamd ederim. O büyük Allah'ı tesbih eder. Allahu Teala'dan mağfiret dilerim ve ona tevbe ederim. Bu hadis-i şeriflerden dolayı Hacı Ali Haydar Efendi, Kuddise sirruhu, ihvanına güneş doğmadan 100 kere,